Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Heaven oynuyoruz.
Birlikte Brookhaven oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, o zaman hadi videomuza geçelim.
Bir şey diyeceğim. Lan kapatma gitmeyin.
Efendim.
Sakın ben kafama gülmeyin. Çok da üzülüyorum.
Tamam. Hadi.
La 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 la. Ana. Ana na na. Ana. Ana na na. Gidiyorum. Çocuklar ama ya. Şarkı. Aa, dıt, dıt. Bak gidiyorum.
Aha, otobüs amca geldi.
Bak gidiyorum.
Tamam otobüs amca. Geldim.
Gidiyorum. Hop.
Otobüs amca bekle ya, koltuğa binmedim.
Tamam tamam biraz yaptım. Tamam.
Otobüs amca gidebiliriz.
Aa, çarptı mı? Hayır.
Çarptı galiba otobüs amca.
Çarpmadı, çarpmadı. Otobüs amca.
Otobüs amca.
Otobüs amca değil abi. Yok amca. Otobüs amca.
Otobüs amca.
Evet.
Şöyle bir şey diyeceğim.
Ne?
Diğer çocuklar nerede? Hepsini götürdün, sadece en sonunda beni mi bıraktın?
Onlar pencereden atladı.
He.
Kendileri
Anladım otobüs amca.
pencereden atladı.
Anladım. İneyim o zaman ben.
Sen in.
Tamam ineyim ha.
İncel.
İndim. Tamam bay bay.
Bay bay.
Yani... Ay tabletimden ses geldi lan. Ne yapacağım ya?
Tablet getireyim.
Tabletimden ses geldi.
Tabletim. Sen şu sen şimdi bak görevli gelecek. Şimdi görevli geliş ağzımı
Şimdi bitirdim lan.
Ya görevli geliyor.
Gel lan lan. Lan mal ne yapıyorsun çocuğa? Silah sıkılır mı? Tamam müdür.
<laughs> Ben müdürü arkadaşının kızıyım lan. <laughs> Ya müdür amcam. Müdür amca.
Lan ağzına sıçtın. Aa!
Müdür amca.
Aa! Patron ayakkabıcı yedim.
Müdür amca. Ya? Lan müdür amcayı öldürdün.
Hayır müdür amca kafama ayakkabı attı.
Aslında müdür benim. Aslında ben müdürün arkadaşımın kızı değilim ben. Müdürüm benim amcam. Hiha.
Senin amcan nerede?
Teşekkür ederim amcacığım. Ben kaçayım. Ben tabletimle oynayayım lan.
Lan ayakkabını niye açıyorsun lan müdür?
Ne güzel.
Gel lan buraya seni öldüreceğim müdür.
Ne güzel iş be.
Aa!
Ne güzel iş.
Kaçma alanı kafama oynuyor lan. Hoş geldin.
Müdür bey Allah aşkına niye ne? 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 Ne oldu? Ne? Ne? Ne diyor?
Önderseniz okuldan atılırsınız.
Niye öyle dediniz? Ben kaçay. Bay bay.
Bari belgelere bakayım çocuklar. Kopya çekmiş mi? Evet, Işıl 100. Oo. Mahmut Taha 0. Ali Mahmut 19. 0. Ahmet Malamet Malamet değil. Salah yok. 2. Adı yok. Sadece Ahmet. A 15. Okul müdürü 900. Lan ben niye inanım burada? At bunu. Mahmut 70. 0. Bitti. Gidiyor.
Ben dışarıya çıkayım, yaktım yukarıya çıktım. Yok aşağı inecekti. Yok yukarı. Yok aşağı. Yok yukarıydı. Aşağıydı. Yok yukarı. Aşağı. Yok yukarı bence. Evet yok. Arkadaşlar tuvaleti bırak. Arkadaşlarla bırak.
Ay bu pis kokular müdür beyden geliyor. Müdür amca.
Ne?
Senden pırt sesi mi duyduk zort?
He.
Okey.
Ne?
Hadi okul bitti müdür amca gel. Tane akşam.
Ben mi sana soracağım lan?
Otobüs amca, otobüs amca neredesin?
Yok. Ben süreceğim.
Okey. Ay.
Ben istersen sen sür.
Olur.
Tamam.
Hadi.
Sen beni götür.
Valla.
He.
Valla.
He.
Bak kaza yapmayak.
Yani.
Bak. Tamam.
İstediğin bile yapabilirsin. Zaten o senin otobüs amcanın. Git denize at. Kır, parçala. Yok et atarla pat.
Ama sizin ha bu. Sen parasını ödedin.
Ben parasını ödedim ya. Ama içine ben bir kere po yaptım.
Hadi şarkı açalım.
Она кричит: звезде помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи.
Açtı.
Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи?
Evet geldi.
Bu dün arabası mı?
<laughs> Yok. Hadi gel bay bay. Nereye gidiyorsun?
Ben de zaten.
Hayır ya.
Lan ben senin amcanım. Sen evde...
Bay bay amca.
Aa! Ne yaptın lan?
Hi. Amcamı dövdüm.
Okuldan kovdun. Okuldan kovdun.
Amca ne diyorsun ya?
Okuldan.
Kovamazsın ki babam seni öldürür babam. Senin abin.
Oğlum bilmiyorum, sen baban öldü.
Hayır. <laughs> Ya ama babam işinde. Başka ülkede olduğu için ev bana kalıyor. Yatayım. Aa, düğün varmış.
Arabayı al lan. Arabayı çıkart.
Düğün var.
Arabayı çıkart. Aa, düğün var. Bari düğünü.
Erik dalı gevrekti. Tıp tış. Tıp tış tıp tış tıp tış tıp tış tıp tış. Oh diye çağırıyorlar. Çok güzel, çok güzel. Makarello. Kokarello.
Ne diyor lan, sesim buraya kadar geliyor. Ne diyor?
Lan otobüsümü çaldılar. Otobüsüm gitti. Otobüs. Dans edeye kalıyorum. Tıp tış tıp tış. Düğünün sesi yine duyuyor.
Öldü. Bugün öldü. Hırsızlık yaptı. Maymun binciye çıkarken, paketçiye çıkarken
Evet. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Hemen reset çekelim.
Arkadaşlar oyun beni attı. Arkadaşlar oyun beni attı. Görüşürüz.
Arkadaşlar bay bay. Ben gelemiyorum.
<laughs> Kafama indin.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Ancak görüşürüz.